Merhaba beşinci sınıflar. iki bin yirmi iki yılının son beraber yazılı hazırlığını gerçekleştireceğiz. Ve bugün hedefimiz aldığı not kısmına yüz yazdırmak. Hep beraber boşluk doldurmayla işe koyuluyoruz. Dinamometrelerin içerisinde esnek cisim olarak yukarıdaki kelimelerden hangisi gelebilir? Elbette yay diyoruz arkadaşlar. İkinci soruya geçiyorum. Havada hareket eden cisimlere havanın uyguladığı zorluğa ne diyorum? Hava direnci diyorum. Bunu zaten biliyoruz. Eğer bu bize bir sıvıda etki etseydi bu da sıvı direnci olacaktı zaten. Bitkilerin madde alışverişini sağlayan kısmı hmm, gövde olabilir mi? Evet, gövde diyoruz arkadaşlar. Ardından uçabilen memeli yarasa değil mi arkadaşlar? Kulakları çok iyi duyar bunların, gözleri o kadar iyi görmezler. Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Hemen buradaki kelimeleri buldukça yukarıdan silelim ki aklımız karışmasın arkadaşlar. Sürtünme kuvveti her zaman harekete zıt yönde etki ediyor biliyorsunuz. yedi. Sürüngen canlılara örnek olarak bakıyorum. Yılan olabilir, timsah olabilir değil mi? İkisini de vermiş zaten bize. İkisini de buraya yazabiliriz. Kökü besin depo eden bitkilerden biridir demiş. Yukarıya bakıyorum. Bitki olarak zaten sadece havuç kalmış arkadaşlar. Turp deseydi mesela turp da olabilirdi. Bitkinin solunum, boşaltım ve besin üretiminden sorumlu kısmı yaprak. Burada arkadaşlar biliyorsunuz ki fotosentez de yapıldığı için önemli bir bölgedir. Dünya, güneş ve ayın şekli nasıldır derse küreseldir. O yüzden buraya kürede yazabiliriz arkadaşlar. Çok güzel, on puanı şimdilik cebimize atıyoruz. Doğru yanlış etkinliğimize geldik. Burada e, ilk ifadeyle başlayalım. Kuşlar kanatları sayesinde uçabilirken kanatları olmasına rağmen uçamayan kuşlar da mevcuttur. iki. Solucan hayvanların sürüngenler sınıfına aittir demiş. Arkadaşlar solucan omurgalı değil ki bir sürüngen olsun değil mi? Yanlış. Bitkinin çiçeği bitkinin üremesini yani çoğalmasını sağlar. Doğru bir ifade. Hava ve suda sürtünme olmaz maalesef. Az önce A bölümünde de anlattığımız gibi bir dirençle karşılaşırız arkadaşlar. Kara yosunu ve at kuyruğu birer çiçektir. Hayır, birer bitkidir ve hatta çiçeksiz birer bitkidir arkadaşlar. Kuvvet dinamometre ile ölçülür.
Dünya ve ay güneş etrafında dolanma hareketi yaparlar. Fotosentez, boşaltım, solunum gibi olaylar bitkinin kökünde mi gerçekleşiyor? Az önce boşluk doldurmada bunun için ne yazmıştık? Yaprak. dokuz. Kışın arabalara zincir takılması sürtünmeyi arttırmak içindir. Doğru. Balina, yunus, fok, sürüngenler grubunda yer almaz arkadaşlar. yirmi puan da cebe attık. Şimdi gelelim kavram eşleştirmelere. Sıvı bir maddenin ısı vererek katı hale dönüşmesi. Sıvı olarak neyi düşünelim? Su. Suyun katı hali nedir? Buz. E suyun buza dönüşmesi için benim ne yapmam lazım? Onu dondurmam gerekir arkadaşlar. Maddenin bulunduğu bir halden diğer bir hale geçişi hal değişimidir. Gaz haldeki maddenin ısı vererek sıvı hale geçmesi, bunun en güzel örneği su buharının yoğuşarak yağmur olmasıdır arkadaşlar. Yoğuşma diyoruz. Sıvı haldeki bir maddenin ısı alarak hızla kaynama ve sıvı bir maddenin ısı alarak gaz haline geçmesi sıvının yüzeyinde gerçekleşiyorsa bu da buharlaşma diyoruz. Evet. Şimdi gelelim son kısma, test çözüyoruz. Ve on bir sorumuz var. elli beş puan da alıyoruz. Cebimize koyuyoruz. Aşağıdaki canlılardan hangisinde yavru bakımı görülür? Ben burada bir hemen ne görüyorum? Memeli görüyorum. İnek yavru bakımı mevcuttur. İkinci soruya bakıyoruz. Tuna kullanılamayan malzemelerden bir dinamometre yapmaya çalışıyor ve tek yayı da bozuluyor. Sonra arkadaşı Gökçe buna yardım etmek istiyor ve bunun diyor ki yerine ne kullanılmasını isterdik diyor. Ve arkadaşlar doğru cevabımız tabii ki buradaki esnek bir cisim olan lastik diyoruz. üç. Ayın ana evrelerinin doğru sıralanışı hangi seçenektedir? Hmm. Yeni ay, ilk dördün, dolunay, son dördün. Bu sırayı ezberlemiş olmamız gerekiyor arkadaşlar. Mantarlar aşağıdakilerden hangisinin oluşmasında görev almazlar? Mantarlar tüketici canlılardır arkadaşlar. Üretici değildir ve asla bir bitkiyle karıştırmamanız gerekiyor. O yüzden fotosentez ile oksijen üretmek gibi bir görevleri yoktur. beşe geliyorum. Hangisi omurgasız bir hayvandır diyor. Omurgasız hayvanlardan bir tanesi zaten burada sadece arı vız vız. Altıncı soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Havaya atılan her cisim yer çekiminin etkisindedir ve bu yüzden aşağıya doğru düşerler. Karlı havalarda arabanın tekerlerine takılan zincir sürtünmeyi artırır. Kuvvet cisimlerde şekil değişikliği yaratabilir. Sürtünme kuvvetinin yönü hareket yönüyle çok iyi bilmen gereken bir yerde bence hemen yakalamışsındır.
yedi. Hangisi kuşlara ait yanlış bir ifadedir? Yumurta ile çoğalır. Vücutları tüyle kaplıdır. Uçabilen türleri vardır. Ama iki yaşamlı deyince zaten direkt aklımıza kurbağaların gelmesi gerekiyor arkadaşlar. sekize bakıyoruz. Tatlı ve tuzlu sularda yaşayıp vücutları pullarla kaplı, yumurtayla çoğalan. Oo, bir sürü çok güzel bildiğimiz örneklerini yazmışlar arkadaşlar. Kim bunlar? Elbette ki balıklar. Hadi bakalım. Bir buz kütlesinin yağmur olup yağması için, yani bir buz önce eriyecek, sonra buharlaşacak, ardından yoğuşarak sıvı hale gelebilir. Kar yağarken arabasının lastiğine hemen zincir takan Seyit'in bunu yapmasındaki amacı nedir diyor. Ee, sürtünmenin buradaki amacı arttırmak ve arabanın buzda kaymasını önlemek. Önemli bir örnek, sürekli dönüp dolaşıp bize aynı şeyi soracaklar zaten. Ve son sorumuz, yandaki çiçekli bitkinin kısımlarından hangisi hakkında verilen bilgi yanlıştır? Çiçek, çiçekli bitkilerin üreme organıdır. Doğru. Su ve minerallerin taşınmasını gövdesi sağlar. Doğru. Bitkinin dik durmasını yaprak mı sağlıyor arkadaşlar? Hayır. O yüzden C yanlış ve topraktan suyu alan kısmı ise doğru verilmiş. Gördüğünüz gibi yine bir yazılı hazırlık çalışmasını beraber bitirdik. Sömestr'daki genel tekrar videomla görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.